Geri dur Osman Bey, ne ararsın burada? Bir daha uyarmam Osman Bey.
Kardeşler.
Alplar gelene acımayın.
Kardeşler ne edersiniz? Beyim. Kardeşler benim. Cerkutay. Aynı ekmeğe bölüştünüz. Aynı düşmanı def ettiğiniz Cerkutay. Kardeşler beni işitin. Ben size hiç yalan dedim mi? Demem. Aramıza bir fitne girdi. Bizi birbirimize düşman etti. İşitin. İşitin ki bu iş çift başlı bir yılanın oyunudur. Osman Bey'im bu oyunu ortaya çıkarmaya geldi. Kardeşlerim, indirin pusatlarınızı.
İşittiklerinizin hepsi yalandır alplar. Evladımız Alaaddin, Şehzade Ahmet'i öldürmemiştir. Bu gerçek önünde sonunda açığa çıkacaktır.
Haydi. Çekilin alplar. Çekilin ki ömrünüz uzun olsun.
Alplar, burada hiçbirinizi sağ koymayız bilesiniz. Sakın ha. Sakın ha. Hele bakın. Hele bakın. Biz burada kardeş kanı dökmek istemeyiz. Siz de iyi bilirsiniz. Haydi. Haydi. Açın yolu.
Deyin hele. Şehzade Ahmet'i nerede öldürdüler? Harbede daha fazla içeride yaşanmış. Ya Alaaddin olayı da bu kadar sürmezdi. Sürmezdi. Ama şuraya baksana. Ahmet'e burada kıymışlar. Ha, yok yere gitti günahsız çocuk. Ama Alaaddin yapaydı. Gelmeyen alplarını da sağ koymazdı. Benim evladım yapmadı. O. Hala.
Osman, o bizim Alaaddin Ali'miz. Böyle bir şey etmez de yanlışlıkla dahi istemeden ettiyse o vakit ne yaparız?
Adalet niyet okumaz balam. Veren Allah, alan Allah. Ama Alaaddin kardeşine kıymaz. Ola ki böyle bir şey yaptıysa bunun bedeline razı gelecektir. Haydi. Haydi.
O gece nöbette olan alplar bunlar beyim.
O gece orada başka kim vardı?
Pazarcılar, bir de İbrahim Bey'in has adamları.
Alpları değil ha. Peki kimdi bunlar?
Başlarında Ulcay adıyla bir çapulcu vardı. Çakır gözlü, çifte pusatlı.
Çifte pusatlı ha. Onu benim elimden alan çakal. Başka?
Ahmet Bey'in öldüğünü gören de Alaaddin Beylerin ardına düştüler.
Beyim, Alaaddin Bey'in atını pazarın dışında bulduk. Belli ki yaya kaçarlar.
Haydi tezinden. Tezinden atlara gideriz. Atlar çatlayana kadar gideceğiz. Onları bulacağız. Haydi.